Arkadaşlar size duyurum olacak. Bu video kısa olacak. Ee, böyle kısa kısa videolar bölümünde görmüş olabilirsiniz, izliyor olabilirsiniz. Ben size şimdi birkaç karakter göstereceğim. on üç tane. Arkadaşım yanlış şey yaptı yalnız. Gale değil tabi. Bunu mu yapayım yirmi rütbe? Shelly mi? Rosa'yı mı? Colt'u mu? El Primo'yu mu? Barley'i mi? Yoksa Bro? Ya da Rico da olabilir. Carl'ı da yapabilirim. Jesse, Poco ve Nita'yı da yapabilirim. Söyleyeyim, yazın yorumlara.
Yazın yorumlara.
Bir şey oldu, biraz sıkıntı oldu. Ne oluyor? Ben kabul etmedim işte seni.
Bağırma bağırma bağırma. Anne uyuyor.
Ben bir sus ne olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir saniye dedim. Bu karakterden şöyle bu karakterlerden birini yorumun altına yazın. Ben de o karaktere yirmi rütbe yapayım arkadaşlar. Bay bay. Kardeşim şu çılgına geleceğiz bu arada bakın. Çılgını geçtik. Bayağı zordu gerçekten. Neyse arkadaşlar. Bye.